Barış süreci bitti mi?
Hayır, dünyada benzer çözüm süreçleri zaman zaman bunun gibi sıkıntıya girmiştir, gerileme olmuştur, durum olmuştur, tekrar çatışmalı dönemler başlamıştır ama e, toplum barış istediği müddetçe ve barış sesi yüksek çıktığı müddetçe e, taraflar e, şu veya bu şekilde masaya dönmek, yeniden süreci kabul etmek zorunda kalmışlardır. Şimdi biz de çözüm süreci bitti diyerek e, ortamı, atmosferi e, silaha, savaşa teslim edemeyiz. Türkiye toplumu barış istiyor ve kesinlikle P K K'nın silahlı eylemlerini durdurmasını, hükümetin de artık askeri operasyonlarına son verip tekrar diyaloğa geçmesini ve müzakereye dönmesini istiyor.
Bitmedi, sonuna kadar iddialıyız diyorsunuz.
Umutlu olmak zorundayız. Yani umudun tükendiği anda barış biter. Biz e, süreç bitti dememeliyiz, demiyoruz.
Peki efendim, sizce neden Cumhurbaşkanı Erdoğan P K K'ya karşı söylemini, tavırlarını şimdi sertleştirdi? Neden yedi Haziran sonrası böylesi bir sert söylem gündeme geldi?
Biliyorsunuz Sayın Erdoğan e, dört yüz milletvekili istiyordu ve bu dört yüz milletvekiliyle yeni bir anayasa yaparak Türkiye'de başkanlık sistemine geçişi hayal ediyordu. Bu hayallerini yıkan şey partimizin, H D P'nin yüzde on barajını aşarak yüzde on üç gibi bir oya ulaşması ve seksen milletvekili kazanması oldu. Dolayısıyla hızlı bir şekilde şöyle bir senaryo hayata geçirildi. Derhal bir erken seçime gidilecek. Fakat bu erken seçim öncesinde H D P'nin yıpratılması gerekir. Çünkü H D P çoğulcu bir demokrasiyi savunan, Türkiye'de bir arada yaşamayı savunan, bölünmeden kardeşçe ama evrensel insan haklarıyla yapılmış bir anayasanın çatısı altında birlikte yaşamı savunan bir parti olarak Türkiye'de kabul gördü. Şimdi partimizi yıpratmanın en etkili yolu yeniden çatışmalı ortama dönmekti. Ve bunu tahrik eden, bunu zorlayan e, bazı eylemler yapıldı, işte girişimler yapıldı. Suruç'ta otuz bir partili gencimiz katledildi ve bundan bile neredeyse H D P sorumlu tutuldu. Parti meclis üyemizin de arasında bulunduğu otuz bir sosyalist insan orada katledildi. Bundan dolayı e, Sayın Cumhurbaşkanı bütün dünya liderlerinden taziye telefonu aldı, geçmiş olsun telefonu aldı ama kendisi tek bir aileyi bile arayıp başsağlığı dilemedi. Hatta düşünün, öyle bir ülkenin Cumhurbaşkanı yurt dışı gezisinde Kıbrıs'taydı. Gezisini yarıda kesip ülkeye bile e, dönme e, niyetini göstermedi.
Yani sizce e, sizce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, hedefi, hesabı oy üzerine ve yeni bir seçim üzerine, ama sizin H D P'nin daha çok barış üzerine mi olduğunu söylüyorsunuz hedefin?
Elbette ki H D P'yi var eden şey barıştır zaten. Yani Halkların Demokratik Partisi'nin özü itibariyle barış içerisinde yaşama üzerine kurulu bir partidir. O nedenle silahların konuşması, şiddetin konuşması, silahlı şiddet eylemleri H D P'nin demokratik siyaset alanını daraltmak konusunda en büyük dezavantajımızdır.
Peki, peki barışta bu kadar iddialısınız ve barıştan vazgeçmeyeceğiz mesajı veriyorsunuz.
Elbette.
P K K ile aranıza net bir mesafe, daha açık bir mesafe koymanız gerekmiyor mu? Bunun zamanı gelmedi mi ya da
Bunu, bunu, bunu çok net bir şekilde biz her zaman ifade ediyoruz. Bizim P K K ile, P K K'nin şiddet eylemleriyle, silahlı eylemleriyle e, demokratik bir siyasi partinin koyabileceği en net mesafeyi her seferinde koyuyoruz. Şimdi de ifade ediyorum. Asla hiçbir silahlı eylemi desteklemedik, doğru bulmadık, tasvip etmedik, arkasında olmadık, teşvik etmedik. Bu konudaki duruşumuz nettir. Fakat A K P'nin kendi kullandığı kavram ve söylemlerle bizi kendi yanına, A K P'nin yanında duruyormuşuz gibi, bütün bu politikalarda A K P tümüyle haklıymış da e, yanında da bizim durmamız gerekirmiş gibi baskılarda da kabul etmiyoruz. Biz kendi dilimiz, kendi üslubumuz ve kendi söylemimizle bütün bu şiddet eylemlerine karşı çok net bir tavır koyuyoruz. Ama biz aynı zamanda A K P'yi de eleştiriyoruz. Ve A K P'nin e, karşı çıktığı husus bu. Beni eleştirmeyeceksiniz diyor. Benim yanımda benim destekçim olacaksınız. Oysa biz hükümetlerin savaş politikalarını desteklemek zorunda değiliz.
P K K sizin bu mesajınızı net olarak algıladı mı peki?
Algıladı, aslında buna bir cevap da geldi. Yani Avrupa'da e, Sayın Remzi Kartal e, daha önce de kendisi de e, yaptığı açıklamada e, H D P'nin bu çağrısını anlamlı bulduklarını ve masaya dönmeye, ateşkese hazır olduklarını ifade etti. Biz bunu değerli bir yaklaşım olarak görüyoruz. Çünkü P K K ve IŞİD aynı kefeye konulamaz. P K K'da üç yıldır Türkiye Cumhuriyeti hükümetiyle masada müzakere yapan ve silah bırakmaya hazır olduğunu ifade eden bir örgüttü. O nedenle ısrarla ben silahla çözüm alacağım deyip e, hava saldırıları yapmak yerine konuşmaya hazır olan bir örgütle konuşmak daha akıllıcadır, daha sonuç alıcıdır, daha e, e, Türkiye açısından da yararlı, faydalıdır.
Peki H D P'nin Öcalan'la görüşmesinin yolu açılsa bir şekilde barış sürecinin de önündeki bir engel kalkmış olur mu?
Bu bir gelişmedir. Böyle olması bir gelişmedir ama tek başına yeterli değil. Çünkü biz e, İmralı'ya gidip e, Sayın Öcalan'la görüştüğümüzde ne diyeceğiz tam olarak? E, hükümette olsak evet, e, bazı adımların at- atılması konusunda biz e, cesur davranabiliriz. Ama biz hükümette değiliz ve hükümetin, geçici hükümette olsa hükümetin bir şeyler söylemesi lazım. Müzakereye dönülecek mi? Gözlemci heyet huzurunda en azından bir hafta bile müzakere edilse bu sorun çözülebilecek noktaya gelmişken e, müzakere koşullarını yaratacak mı hükümet? Bu konularda biraz cesaretli olunsa Türkiye bir anda şu anda içine girdiği bu girdaptan çıkıp e, tekrar bir e, barış atmosferine kavuşabilir.
Ama Öcalan'la görüşme gelişmesi olursa da değerlendirilebilir, üzerinde çalışılabilir diyorsunuz.
Şüphesiz ki yani biz gitmek için başvuru yaptık. Çünkü dört aydır avukatlar, ailesi veya heyetimizin gitmesine izin verilmiyor. Bu da yanlış bir politika.
Peki efendim, Türkiye'de e, çok ciddi olarak son dönemde bir erken seçim senaryosu e, dilden dile dolaşıyor.
Siyasi partiler tarafından, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından dile getiriliyor. Erken seçim olursa H D P yine oyunu artırabilir mi? Yoksa bu güvenlik ve çatışma ortamından ötürü oylar e, A K P'ye mi kayar? Sizce nasıl olur H D P'nin ve A K P'nin oy dağılımı?
Şimdi son yedi Haziran seçimlerinde Türkiye toplumu batıdan, doğudan, kuzeyden, güneyden bize oy ve destek verdi. Ve A K P'yi iktidardan düşürdü. A K P bu sandık sonuçlarına saygı duymuyor. Ben sandıkla bile, seçim sonuçlarıyla bile devrilemem demek istiyor. Ben envai çeşit yöntem kullanarak iktidarda tek başıma kalmaya devam ederim demek istiyor. Ve toplum bundan çok rahatsız. Bunun için savaş çıkarılmış olmasından çok rahatsız. Şimdi bakın, Türk bayraklarına sarılı tabutlar, cenazeler geliyor. Bunların ailelerinden de, de muhtemeldir ki bize oy vermiş insanlar vardır. Çünkü hepsi yoksul emekçi çocuklar bunlar. Anne babalarını zor, bin bir zorlukla büyütüp askere gönderdiği çocuklar bunlar. Öldürülen Kürt gençleri de öyle, Türk gençleri de öyle. Ve herkes bu gençlerin niye öldüğünün farkında. Sadece kendi iktidarını güçlendirmek için, erken bir seçimde H D P'yi baraj altında bırakmak için bu çocukları ölüme gönderen partiden bence insanlar hesap soracaktır sandıkta. Ben ille H D P oy versinler demiyorum. Çünkü biz oy için şiddetten beslenen bir parti değiliz. Biz barışı sağlayalım, barajın altında kalalım. Çok önemli değil. Bu çocuklarımızın ölümünü durduralım çünkü bizim işimiz bu. Bizim asıl misyonumuz koltuk sahibi olmak değil, makam sahibi olmak değil. Biz barışı sağlayalım, barajın altında kalalım. Çok önemli değil.
Nasıl bir öngörünüz olur? Yani oylar konusunda oylar H D P yine bir yükselişte mi olur? yüzde on üç ile girdiniz.
Ben daha ciddi bir destek alacağımızı düşünüyorum. Çünkü her vicdanlı insan H D P'nin bu savaştan sorumlu olmadığını biliyor, görüyor. Yani silahlı eylemleri, P K K'nın yaptığı silahlı eylemleri ne talimatını biz verdik, ne teşvik ettik. Tam tersine bir mesafe koyduk. E, hükümetin Kandil'e yaptığı operasyonların emrini de biz vermedik. Bu savaştan nasıl bizi sorumlu tutabilir Erdoğan? Sırf baraj altında kalalım, Türkiye toplumunda itibarımız düşsün diye bütün suçlamayı bize yapmasına rağmen bence toplum vicdanlı, herkes şunu görüyor. Bunlar çıldırmış bir hükümet ve bu çılgınlık evlatlarımızın ölümüne mal oluyor. Bunun tek yolu sandıkta daha büyük bir ders vermektir. Ve erken seçimde A K P daha büyük bir ders alacaktır.
Efendim, hakkınızda bir soruşturma başlatıldı. Kobani eylemlerinin sorumlusu olarak gösteriliyorsunuz. altı yedi Ekim'deki e, olaylardan sorumlu tutuluyorsunuz. Sizce bu soruşturma nasıl sonuçlanacak? Türkiye nereye gidecek?
Evet, ben e, avukatım ve insan hakları savunucusuyum.
Siz de bir siyasi figür olarak hedef...
E, bütün bu meslek hayatım ve siyasi hayatım, hayatım boyunca beş yüzden fazla soruşturma açıldı hakkımda. Hep konuşmalarımdan dolayı. Bu, bu da bu soruşturmalardan biridir. Ve ben adil yargı önünde hesap vermeyi çok isterim. Örneğin altı sekiz Ekim olayları nasıl gelişti?
Neler oldu? Bunların tüm açıklığıyla ortaya çıkması için ben yargılanmaya hazırım. Bu nedenle kendi dokunulmazlığımın kaldırılması için seksen milletvekili olarak biz kendimiz parlamentoya başvurduk. Çünkü biz asla kendimizin bu şiddet eylemlerinin içinde olmadığımızı, teşvik etmediğimizi ispatlayabilecek durumdayız. Ama asıl hükümetin sorumluluğu ortaya çıksın diye özellikle bu dava açılsın çok isterim. Kim neler yapmış, suçlu kim, kim kimi nerede öldürmüş, kimin emri talimatıyla öldürmüş, bu provokasyonlar nasıl olmuş, bunlar keşke ortaya çıkabilse. Biz soruşturmadan ya da adil yargılamadan kaçabilecek, kaç, kaçacak insanlar değiliz. Bunların tamamı siyasi soruşturmalardır. Yani hukukun işlediği soruşturmalar değil. Dikkat edin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın emriyle başlatıldı bu soruşturma. Bir siyasinin emriyle soruşturma başlatan yargıca veya savcıya hukuken güven olur mu ki zaten? Bunların tamamı siyasi soruşturmalardır.
Evet, yani e, her türlü gelişme olabilir diyorsunuz.
Hiçbir şey de çıkmaz bundan.
Bir şey çıkmaz.
Hayır. Hiçbir şey çıkmaz çünkü e, suçlu olmadığımızı biliyoruz. Dokunulmazlığımızın kaldırılmasından da korkmuyoruz. beş yüz elli milletvekili, hatta Sayın Cumhurbaşkanı dahil hep birlikte dokunulmazlığımızı kaldıralım. Kim para çalmış, kim rüşvet yemiş, kim hırsızlık yapmış, kim ölüm emri vermiş, bunlar çıksın ortaya. Örneğin Gezi direnişinde öldürülen çocuklar nasıl öldürüldü? Emri bizzat ben verdim dedi kendisi, değil mi? Nasıl çocukların öldürülmesi emrini verdiğini göğsünü gere gere söyleyebiliyor bir başbakan ya da cumhurbaşkanı? Bu suç olmuyor da benim söylediklerim mi ölüm emri oluyor? Yani adil bir yargılama olsa eminim ki e, suçlanacak başkaları olacaktır.
Efendim, son bir soru sormak istiyorum. Kandil'le e, aranızda bir iletişim kopukluğu e, olduğuna dair iddialar var.
Kandil'le aramızda düzenli iletişim yoktu ki kopuklu olsun.
E, ya da Öcalan'la ya da ya da ya da Öcalan'la e, Öcalan'ı ikna edemediğiniz gibi
Hayır, yani kastedilen şudur. Hayır, hayır kastedilen şudur yani e, Kandil'in ve e, Abdullah Öcalan'ın benden rahatsız olduğu işte gibi e, şeyler, spekülatif şeyler yazılıp çiziliyor.
gibi.
E, şunu herkes bilmeli. Yani ben Demokratik bir partinin eş genel başkanıyım. E, seçimle e, iş başına geldim. Delegelerimiz beni bu göreve seçti, halkımız beni bu göreve seçti ve delegelerimiz arzu eder, halkımız arzu ederse bu görevden beni alırlar. Bunun dışında benim kimseye rakip olma ve Sayın Öcalan gibi bir kişinin de partimizin başkanlığına veya benim pozisyonuma rakip olma durumu yok. Kendisi on altı yıldır bir adada izolasyon tecrit içerisinde tutuluyor ve P K K için de Kürtlerin çok önemli bir kısmı için de çok önemli bir lider. Dolayısıyla onun pozisyonu, misyonu bambaşka, ayrı. Ve biz hiçbir zaman e, Öcalansız bir çözümün mümkün olacağını da düşünmedik. Çünkü ona inanan, güvenen bu kadar insan veya dağda bu kadar insan varken onu dışlayan hiçbir çözüm barış getirmez. O yüzden hem barışa inandığımız için hem de ayrı kulvarlarda ve alanlarda e, siyasi görevler, işler yaptığımız için birbirimize rakip gibi gösterenler de çok yanılıyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Demirtaş'a çok teşekkür ediyoruz, Deutsche Welle'nin sorularını yanıtladığı için.